Merhabalar sevgili balık burcu dostlarım, hoş geldiniz. Bugün sizler için kahve falı bakacağım arkadaşlar. Kahve falı bekleyen dostlarım sizler için, sizler niyetine olacak. Bugün şu anda beni izleyen sevgili dostum, bu videoya denk geldiysen ve bu videoyu açtıysan niyetine dair bir şeyler mutlaka duyacaksın bu açılımda. Evet, dileklerinizi tutabilirsiniz, niyetinize odaklanabilirsiniz. Ben hemen başlamak istiyorum. Şöyle, evet sevgili balık burcu dostlarım için açıyorum fincanımı. Evet arkadaşlar. Şöyle bir bakın dostlarım, sizler de bakın. Şu anda bu sizin fincanınız. Evet arkadaşlar. Şöyle balık burcu olarak e, kendi kendinizi belki de değiştirdiğinizi mi düşünüyorsunuz veya değişiyorum, değişiyorum galiba. Gerçekten insanlar artık o kadar anlamıyorum ki, o kadar canım yandı ki, o kadar üzüldüm ki birilerine e, çok fazla feragat etmeyi, belki iyilikler yapmayı, gözüm kapalı adım atmayı, bütün bunları değiştiriyorum. Belki de şöyle diyorsunuz, değişiyorum ama bir taraftan da üzülüyorum. Yani böyle olmak istemiyorum. Ama şöyle bir bakıyorum, çevreme bakıyorum, etrafıma bakıyorum, etraftaki insanlara bakıyorum. Yani ben bu şekilde devam edersem belli ki uyum sağlayamayacağım, belli ki gidemeyeceğim. Benim bir şeyleri değiştirmem lazım. Sonunda hep ben gözyaşı döküyorum diyorsunuz sevgili balık burcum. Evet bakın burada düşündükleriniz, düşünceleriniz aslında kafanızın içindekilerin değişmesi, değiştirmeye çalışmanız, bunun bir çabasını da veriyorsunuz. Çünkü e, size göre değil ki hani işte negatifleri düşünmek veya işte bir durum karşısında duyarsız kalmak, kaskatı durmak, yani bunlar size göre değil ki. E, ama sanki şartlar <clears throat> sizi zorluyor gibi sevgili balıklar. Ama yine de güzel yüreğinizden, güzel kalbinizden ödün vermediğiniz yönler, taraflar olacak. Çünkü siz gerçekten e, bu anlamda e, çok da hani değişmek istemiyorsunuz. Yani bu bir çaba belki. Yani çaba harcıyorsunuz, değişmeliyim. Belki öyle bir ihtiyaç olduğunu düşünüyorsunuz ama çok da gönülden istediğiniz bir şey değil bu sevgili balık burcum. Evet. Şimdi <clears throat> dostlarım şöyle bakın, burada bir zürafa gibi siz de görüyorsunuz. Çok da belirgin çıkmış.
Evet arkadaşlar, zürafa aslında sizin yakın bir dönemde yaşayacağınız bir şey, bir gönül ilişkisine işaret eder. Ve burada yani şu an bunu yaşıyor da olabilirsiniz. Ve güzel zamanlar geçireceğinize, ayrıysanız kavuşacağınıza, küsseniz barışacağınıza, bir şeyler kötü gidiyorsa toparlayacağınıza işaret eder. Biraz böyle duygusal olarak kendinizi e, sanki çökmüş gibi hissediyor olabilirsiniz. Ama bazı şeyleri yeniden yeniden toparlayacaksınız. Eğer ki yalnızsanız, hayatınızda birisi yoksa yine buradaki bu gördüğüm zürafa arkadaşlar hayatınıza birisinin gireceğine işaret ediyor ve bu kişinin gerçekten çok güzel bir insan olacağına yine işaret ediyor. Yani daha çok gönül meseleleriyle ilgili bir durum bu. Hatta şöyle sanki elinde kocaman da bir kalp tutar gibi görüyorsunuz değil mi? Hani gerçekten e, güzelleşecek bir şeyler var belli ki. Şu an duygusal anlamda bir acı çekiyorsanız dostlarım, bunun sevincini çok yakında yakalayacaksınız. Çok çok da yakındır, çok uzakta değil inşallah o mutluluğunuzu, o sevincinizi e, böyle yaşayacağınızı burada görebiliyorum sevgili balık burcum. Evet, şöyle devam edelim. Şimdi arkadaşlar sanki burada eşyalar, bir şeyler üst üste yığılmış da sanki bir yerden böyle kopuyormuşsunuz, çıkıyormuşsunuz gibi ya da siz olmayabilirsiniz de işte başka birisi, yakın çevrenizden birisi olabilir. Ama burada bir kızgınlık yapan, bir öfke yapan, kendini, e, sözlerini, laflarını, belki de duygularını, e, biraz negatif duygularını durduramayan bir insanın söylemleriyle bakın bir geri adım atıp eşyaları sanki böyle almışsınız ardınıza, bir yerden çıkmaya çalışıyorsunuz. Bir şeyleri değiştirecek bir olay yaşanmış olabilir ve gerçekten e, keskin bir değişim olabilir hayatınızda. Ama her şey böyle kötüye gidecekmiş gibi düşünmeyin. Her şey iyiye gidecek arkadaşlar. Belki şu anda böyle e, bir şeyler zorlayabilirsiniz. Hani ben bunu nasıl yapacağım, nasıl değiştireceğim veya hayatımı işte yeniden nasıl düzenleyeceğim, İşte işlerimle ilgili nasıl toparlayacağım. Çok soru işaretiniz olabilir. Ani gelişen bir şeyler görünüyor çünkü. Ama merak etmeyin, bu soru işaretleriniz tek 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 gidecek. Kendinize güveniyorsunuz, yollarınız açılıyor, yollarınız ferah İnşallah. E, gördüğüm, benim gördüğüm şu dostlarım, sizler tekrardan bir şeylere hayatınızda düzenleyeceksiniz. Şimdi evet, şöyle devam edelim arkadaşlar. Böyle kötü niyetli bir takım e, durumlarla uğraşan birisi çıktı burada. Şimdi ben gördüğüm şekilde paylaşmak durumundayım. Lütfen uyumlandığı şekilde kabul edin dostlarım. Bakın burada bir kadın, böyle kadın olarak e, yorumluyorum. Yani o şekilde benzettim. Çünkü oturmuş sanki negatif bir şeyler. Bakın burada görüyorsunuz değil mi? Elinde bir şey var.
Ee, negatif bir takım işlemler, negatif bir takım düşünceler. Bu hani elinde olması mecazen de olabilir. İlla hani elinde bir şeyler yapıyor değil. Mecazen de olabilir. Yani birilerinin kötülüğünü düşünmek, birilerinin ayrılığını düşünmek, birilerinin e, üzüntüsünü düşünmek gibi. Bakın şu anda bunlarla uğraşıyor olabilir veya geçmişte uğraşmış olabilir. E, fakat tertemiz iki tane insanın birbirlerinden de kopuşuna sebep oluyor gibi. Bunu da görüyorum. Ama burada ne olursa olsun, ne yaparsa yapsın bu iki kişinin e, yürekleri çok böyle şey birbirine bağlı görünüyor. Yani eninde sonunda dönüş var. Bir negatif almış bir ayrılık, bir evliliğin bitmesi, bir çiftin ayrılması, bir sevgililiğin sona ermesi olabilir. Nazarlı olur, gözlü olur, bir kişinin böyle planıyla olur. Üçüncü bir kişinin etkisiyle, negatifliğiyle olur. Ama dostlarım, burada tabii ki sadece şöyle şöyle bir şey söyleyeyim. Buradaki bu görüntü sadece birilerini ayırmak değil. Bir kişinin işiyle alakalı bir e, durumuyla da bakın olabilir. Ama burada önemli olan şu: temeli sağlam konular var. Temeli sağlam bir sevgi var. Temeli sağlam bir emek var. E, yapılacak bir şey veya yapılan bir şeyin etkisi Allah'ın izniyle uzun sürmeyecektir veya burada olacak negatif bir durumun etkisi uzun sürmeyecektir. Bir ayrılık varsa inşallah barışma olacak. Zaten ilk başta şurada gördüğümüz görüntüyü hatırlıyorsunuz değil mi? Buradaki zürafayı elinde kocaman bir kalbi. Bakın burada ne olursa olsun, ne yaşanmış olursa olsun Allah'ın izniyle inşallah e, düzelecek. Her şey düzelecek. Eğer bir ayrılık olduysa tekrar bir araya gelinecek sevgili balık burcum. Merak etmeyin, Allah'ın izniyle bol bol dua edin. Dualarınızı hiç bitirmeyin. Her zaman dua edin. Her şey için, her kapıyı açan da dua arkadaşlar. Başka hiçbir şey yok. Ee, ve ben böyle gönül ferahlıklarınızı da görüyorum inşallah. Bakın. Bakın burada, burada o negatiflikle uğraşan kişi görüyor musunuz? Şöyle gemi gibi bir şeyin de üzerinde duruyor ve o gemi batıyor. Kötülüğü yapan kendisine yapar arkadaşlar. Başka bir şey olmuyor. Bu kişi kendi kendini bak bitiriyor. Bakın dibe çekiyor. Geminin üzerinde gemiyle birlikte batıyor. Ve e, negatif bir kişinin ah ettiğiniz, belki de bir kişiden ahınızın çıktığını duyacaksınız, öğreneceksiniz, e, bileceksiniz dostlarım. E, şöyle devam etmek istiyorum. Burada bir büyükçe bir balık oluşmuş. Bakın uzun büyük bir balık olması bir kısmet, e, parasal bir konuyla ilgili gelişme, bir iş fırsatıyla ilgili bir gelişme de olabilir arkadaşlar. Ee, İnşallah bu şekilde yorumlanabilir sevgili balık burcum. Evet, şöyle devam edelim.
Evet. Şimdi arkadaşlar, şimdi şurada gördüğüm şey de arkadaşlar aslında yani böyle bir sanki kutup ayısına da benziyor ama şöyle ağız kısmı da sivri. Ya şöyle söyleyeyim, bu bakın sıkıntıların içerisinde olmazsa bunun arkadaşlar bu güzel bir şey. Bu bir e, maddi kazanç, büyük kazançların olacağı bir iş imkanı, iş girişimi, yapılacak, atılacak adımlar. Sıkıntıların içerisinden çıkıyor bakın. Sanki böyle <clears throat> bir şeyler kötüye giderken giderken birden hani iyi bir şeyler olup iyi bir şeyler gelişip hayatınızda mutlu olacakmışsınız gibi öyle yorumluyorum ben. Bir iş olacak, bir maddi kazanç olacak, sizin olabilir, aileden birilerinin olabilir. Birdenbire böyle o sıkıntıların içerisinde sizlere ferahlık verecek bir gelişmedir dostlarım. Şöyle tabağımıza da bakalım. Balık burcu arkadaşlarım. Şöyle yapalım. Evet, sıkıntılarınız gidiyor arkadaşlar. İnşallah kolay kolay çıkıyor bakın. Kolay kolay gidiyor sıkıntılarınız. Özellikle ev, hane içerisinde olan sıkıntılar böyle tamamı gitsin istiyorum dostlarım. Evet. Böyle evin içerisinde, hanenin içerisinde olan sıkıntılar tamamen geride kalıyor. Ev içerisinde, hane içerisinde çok büyük bir ferahlık geliyor. Sonrasında da bir misafir var evin içerisinde. Böyle bir kalabalık, aydınlık bir kalabalık, göz aydınlığı var dostlarım. Şurada bir ağaç oluşmuş. Ağaç her zaman güzel yorumlanır. Böyle özellikle hani ağaç dalları şeklinde e, gördüğüm için arkadaşlar parasal kazançlardır, maddi anlamda zenginliktir, e, ferahlıktır, borçların ödenmesidir, maddi ferahlıklara çıkılacağına işaret eder e, sevgili arkadaşlar. Burada bir kişinin sizin size çok bağlı olduğunu gösteriyor. Sanki git, gitmek istiyor ama gidemiyor gibi. E, şöyle söyleyeyim, bir kişi sizden ayrılmak istiyor olabilir. E, tekrar barışıyordur, ayrılıyordur, tekrar barışıyordur. Yani kopmak isteyip kopamayan birisi var. Neden kopmak istiyor derseniz bu kişinin aslında e, kendi içerisinde yaşadığı bir karmaşa olduğunu görüyorum. E, fakat ne yaparsa yapsın da sanki kopamayacak gibi görünüyor sevgili balık burcum. Burada tatlı güzel telaşlarınız var. Yapacağınız iş görüşmeleriniz olabilir. Gideceğiniz yerler olabilir. İki tane böyle önemli görüşmeniz olabilir. Hepsinden ferahlık çıkıyor inşallah sevgili balık burcum. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz bana destek olmuş olursunuz. Teşekkürler şimdiden destek olan dostlarım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.